Merhabalar değerli izleyiciler. 24 Nisan, evet 24 Nisan Çarşamba gününe geldik. Dün çok güzel bir bayram kutlaması yaşandı bütün Türkiye'de coşkuyla. <clears throat> Hakikaten hani gördüğümüz manzaralar, halkın her yerdeki coşkusu insanın göğsünü kabartıyor. Bu tabii seçim sonuçlarının da bir etkisi. AKP'nin kaybettiği yerlerde gerçekten büyük coşku vardı. Yani insanlar özlemişler bazı şeyi. Onu gördük. O açıdan da hakikaten insanları mutlu ediyor. Bir şey yalnız söylemek istiyorum. Yani bu bir hani izlenmeyle ilgili değil. Fakat bir şey dikkatimi çekti. Ve o beni üzüyor. Ya bütün milli bayramlarda ve özel günlerde 10 Kasım dahil benim izlenme oranım acayip düşüyor. Yani dün ortalamanın çok çok altında kaldı. Yani 23 Nisan çok da önemli bir konu vardı. Yani dünkü konu da çok önemliydi. Hem Abdullah Gül'ün ortaya çıkması hem Erdoğan'ın Irak gezisi. Ama 23 Nisan'la da ilgili çok esprili bir şey hazırlamıştım. Bazı televizyonlar hatta kullandılar onu. Yani yapay zekayla yaptığımız hani büyükler küçüklerin yerine geçsin esprisi. Hani herkes de gülümsetmiş. Fakat gariptir. Yani başkalarına bakıyorum aynı etki olmuyor. Ama nedense benim bu özel günlerdeki, yani Cumhuriyet Bayramı, 10 Kasım, efendim 19 Mayıs, işte 23 Nisan, geriye doğru da baktım. Hakikaten en düşük izlenmeler burada oluyor. <laughs> Hayır, konduramıyorum da. Yani ne oluyor diyorum. Yani insanlar, beni izleyenler hani böyle özel günlerde ya boş ver biliyoruz nasılsa diye mi bakıyorlar? Hani bu bir şey yakınması değil ha. Hani <laughs> ya az izlendik dün falan değil. Ona dikkat ettim. Garip bir şekilde düşüyor. Efendim işte tatil. Tamam tatil de yani başkaları da izleniyor. Yani niye orada tatil işlemiyor da <laughs> ben de işliyor? Yani hani sadece şeye kuşkuya düştüm. Yani benim izleyicim böyle milli günler falan olduğu zaman aman aman boş ver mi diyorlar. Bu bir şey. Şimdi dün 23 Nisan bir sürpriz görüşme oldu. Erdoğan meclise geldiğinde resepsiyon var. CHP Genel Başkanı da katıldı. Diğer parti liderleri de vardı. Hepsi yoktu ama Bir hayli lider de vardı. Yani kadrolar hazırda. Meral Akşener falan yoktu tabii. Özel'le bir karşı karşıya geldiler. Ve işte bugün medyaya görüşme tarihi belli oldu diye. Şimdi ben buna da şaşırıyorum. Mesela görüşme tarihi belli oldu diye başlık atmış pek çoğu. Yazıyı okuyorsun. Görüşme tarihi yok. Önümüzdeki hafta. Ama şartı var. Anayasa, yeni anayasa. Şimdi burada CHP'yi ve Özel'i bir tuzağa çekmek istiyorlar gibi geliyor. Çünkü Erdoğan aslında beklemediği bir hamleyle karşılaştı. Yani Özgür Özel'in kazanmasından sonra önce CHP Genel Başkanlığı'nı, sonra seçimdeki bu büyük başarıdan sonra Özgür Özel'in Erdoğan'a bir görüşme isteyeceğim sözünü bence beklemiyorlardı. Yani daha önceki örneklere baktığımız zaman özellikle 2014 Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığını atlamasından bu yana bir görüşme olmadı biliyorsunuz. Böyle sıcak bir karşılaşma da olmadı. Böyle bir şey beklemiyorlardı muhtemelen. Bu bir tabii çok sürpriz bir gelişme oldu. Şimdi buna hayır da diyemiyorlar. Şimdi bir anladığım kadarıyla gündem belirleme savaşı var. Ben ilk günden beri ısrarla şunu söylemeye çalışıyorum. Yani bu böyle bir nezaket görüşmesi. İşte hani ben hem parti başkanı oldum hem de seçimde seçimleri bitirdik. Ben de başarı kazandım. Hani onun pohpohlanmasıyla falan olacak bir şey değil. Israrla hep şunu söyledim. CHP özel gündem belirlemeli. Yani öyle Erdoğan'la hani bir konuşalım da gündem saptayalım değil. Hayır. Hayır arkadaş, ben geleceğim. Sen yıllardır ülkeyi tek başına yönetiyorsun. Her kararı kendin alıyorsun. Türkiye'nin hangi maceralara gittiğini biz görüyoruz. Onun için bu konularda bir kere bize bilgi ver. Yani Irak'ta ne oluyor? Efendim Suriye'de ne oluyor? Amerika ile ilişkiler nasıl? İsrail olayı nedir? Orta Doğu politikası ne olacak? Rusya ile ne oluyoruz? Ukrayna Savaşı'ndaki tavrımız. Bunları biz hep tek taraflı görüyoruz. Yani Erdoğan'ın söyledikleriyle. Oysa Türkiye'nin gerçekleri sadece Erdoğan'ın söyledikleri değil. Bu birinci bölüm. İkinci bölüm iç politika ile ilgili. İç politikada da bir demokratik kuralların hiçbiri uygulanmıyor. Anayasa bile uygulanmıyor. Anayasa kararlarına saygı gösterilmiyor. Gösterilmediği gibi asla uygulanmıyor. Yargı tamamen iktidarın denetimi altında ve ekonomi. Ekonomide de senin yaptığın hatalar yüzünden bugün Türkiye çok ağır bir bedel ödüyor. Herkes yoksullaştı. Gelir dağılımı çok bozuldu. Paranın satın alma gücü çok düştü. Paramızın değeri Amerikan doları ya da diğer dövizler karşısında eridi. Bunları konuşmak üzere. Fakat Erdoğan anlaşıldığı kadarıyla bu yeni anayasa üzerinden, yani bir anayasa dayatması, ama bana göre bu anayasa dayatmasından ziyade bir tür pazarlık. Bakın Erdoğan gidici. Ben buna artık çok eminim. Erdoğan gidecek ama Sakin gitmek istiyor. Bunun da pazarlığı yapılacak. O zaman çok hazırlıklı olmak lazım. Yani anayasa tuzağına düşüp konuyu birdenbire kamuoyunun önüne bir malzeme gibi atmamalı. Anayasa falan yok kardeşim. Yeni anayasa falan herkes unutsun. Yani ne yazacaklar? Söyleyecekleri hiçbir şey yok. Bugün Türkiye'nin geldiği ortamda o çok arzuladıkları laikliği falan ortadan kaldıracak. İlk dört maddeyi, ilk üç maddeyi de işte dördüncü maddede koruyan madde, o ilk dört maddeyi değiştirecek güçleri falan yok. Kamuoyunu görüyorlar. Artık Türkiye'nin her yerinde gerileme başlamış. Bu sabah bir tane geldi. Hani ciddiye çok almamakla beraber AKP'nin 36 olan oyu bile 32'ye düşmüş seçimden sonra. Ne kadar doğru şu anda bilemem ama genel olarak doğrusu zaten bu. Yani seçimi de kaybetmiş bir iktidar, bakın muhalefet seçimi hep kaybetti diyorlar ya. Mesele kaybetme, o kelime tabii çok şey, yani bardağın dolu tarafı boş tarafı hikayesi gibi. Yani kaybetti, kazanamadı var, birinci olamadı var. Ama CHP ilk defa birinci partide oldu. Ha, kendi oy şeyiyle değil, belediye başkanlıklarında şeye bakarsanız İl Genel Meclisi'nde biraz daha geride tabii. Ama AKP artık ikinci parti. Şimdi Erdoğan bunu görüyor. Bununla böyle ben anayasayı değiştireceğim, hele o ilk üç maddeyi kaldıracağım falan, bunların hepsi hayal oldu. Ama o zaman onun tek şeyi var. Bir punduna getirip görev süresini uzatabilir mi? Ama bana göre o ikinci planda artık. Onun olmayacağını aşağı yukarı görüyor. Yani onun olma ihtimali %10. Ama bir şey var. Sağlıklı bir şekilde görevi terk etmek. Başına bir iş açılmadan ve etrafındakilerin başına bir şey gelmeden nasıl çekilirim? Ha, dediğim anayasa şeyi bu, tuzağı bu. Yani kamuoyunun önünde yeni anayasa, işte oraya karşı çıkıyorlar, o oluyor, bu oluyor gibi abuk sabuk tartışmalar yaratmak ama içeride esas olay bu. Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ben bunu belki gene çok erken söylüyorum. Birçok konuşmamda yaptığım gibi. Ben bunları çok erkenden söylüyorum. Sonra bir bakıyorum aradan bir zaman geçiyor. Aa, birdenbire konuşuyor oluyor. Bizim söylediğimizde güme gitmiş oluyor. Hiç önemli değil, benim için önemli değil. Ama bugünden uyarıyorum. Olay budur. Erdoğan çok sıkıştı. Öyle yok Mehmet Şimşek Amerika'ya gitmiş de Amerika'da böyle müthiş ilgi görmüş geliyor. Tamam Haziran'dan itibaren düşüyor filan. Haziran'a bir şey kalmadı kardeşim. Bak Nisan'ın sonuna geldik. Bugün 24 Nisan. Şunun 6 gün var Mayıs'a. Ondan sonra bir ay Haziran'da bakacağız ne oluyor ne bitiyor. Bunların hiçbirinin doğru olmadığını göreceksiniz. Yani böyle zorlamalarla yok IBAN göndereni ihbar et, yok fahiş fiyat, yok kurabiye fiyatı falan. Bunlarla ne ekonomiyi düzeltebilirler ne de doğru düzgün bir yol alabilirler. Onu söyleyeyim. Şimdi Erdoğan'ın tabii çok sıkıştığı başka konular da var. Bir tanesi bu Amerika gezisi. Şimdi Erdoğan 9 Mayıs'ta Amerika'da olacak. Şu ana kadar bu programda bir aksaklık olmadığı söyleniyor. Değil mi? Resmi olarak. Ne oldu? Seçimlerden önce birdenbire Amerika'dan işte davet geldi. Aslında tabii o davet için aylardır yalvarma heyetleri gönderiyorlardı. Durmadan Beyaz Saray'a gidiyor, Kongre'ye gidiyor. Oradaki lobiler hareketi milyonlar harcadılar. Yeter ki Erdoğan'a Biden davet etsin. Mesele Biden'la görüşmek değil artık. Çünkü Biden'la görüştü. Ama nerede görüştü? Hep NATO toplantısı, Birleşmiş Milletler toplantısı, G20 zirvesi. İşte oralarda kiminde ayaküstü, kiminde de büyük bir zafer kazanmışlar gibi. Efendim bir görüşme olmayacaktı ama Biden'la görüşme oldu. 15 dakika dediler, 56 dakika sürdü falan gibi. Böyle hani ne olup bittiğini pek bilmeyen kamuoyunu da etkilemek, onları bir şekilde uyutmak için yapılan numaralardı. Şimdi burada önemli olan Erdoğan'ın resmen davet edilmesi Beyaz Saray'a. Aynı hani geçenlerde Irak Başbakanı neydi o? Neyse Suudi öyle bir şey. Yani Irak Başbakanı'nın gittiği gibi. Yani bak Türkiye, o da sen bugün Türkiye'de baktığımız zaman Irak nedir kardeşim, parçalanmış. Onlar zaten şu anda hiç ne yapacaklarını bilemiyor dediğin ülke Biden'la görüşmek için Amerika'ya gidiyor, Beyaz Saray'da kabul ediliyor. Sen hala gitmedin. Şimdi burada. Fakat ilginç bir durum doğdu. Şimdi ne oldu? 4 gün önce, tarihte tam söyleyeyim size, 20 Nisan günü, tam 4 gün önce Oda TV'de bir haber çıktı. Bunu koyarsa arkadaşlar göreceksiniz zaten, biliyorsunuz. Yani bu bugünkü haber de. Şimdi bakın Oda TV yazdı, Amerika gezisi iptal ama Hürriyet yazdı gidecek. O da Erdoğan gitmiyor diye. Ve ben buna hemen baktım, ulan olabilir mi? Fakat gerekçe bana tuhaf geldi. Yani Oda TV'nin öne sürdüğü gerekçe tuhaf geldi. Çünkü Oda TV diyor ki Amerika'nın İsrail'e 26 milyar dolarlık askeri yardımının onaylanması, o senatoda yani Temsilciler Meclisi'nde onaylanması üzerine gezi iptal. Yani açıkça Erdoğan iptal etti demiyor fakat havası o haberin. Ben buna şaşırdım. Hatta size de anlattım. Ya bu da bir tuhaf. Yani Erdoğan bu kadar yalvar yakar gidecek, sonra neymiş? Amerika İsrail'e askeri yardım onaylamış ve ben gelmiyorum. Ya bu tuhaf geliyor diye. Ama daha sonra işin başka boyutu çıktı. Dünkü konuşmamda da anlattım. Gezi'nin esas iptal edildiyse, şu anda muamma edildiyse Hamas yüzünden. Benim aldığım bilgi o. Hamas yüzünden. Şimdi Oda TV'nin haberinde bu yok. Direkt Erdoğan bozuldu ve gelmiyorum dediğe getirmişler. Fakat bakın şimdi ilginç tarihler var. 25 Ekim günü Geçtiğimiz yıl yani 2023'ün 25 Ekim'inde Erdoğan partisinin grup toplantısında yaptığı konuşmada dedi ki Hamas terör örgütü değildir. Onlar özgürlükleri için mücadele eden mücahitlerdir dedi. İşte ortalık biraz tabii bizim Türkiye'de Erdoğan terör örgütü değildir derse hayır efendim Hamas terör örgütüdür diyecek baba yiğit pek yok. İşte bizim gibi birkaç tane böyle mahallenin delisi gibi olur mu öyle şey dedik ya işte Hamas terör örgütü lan bütün dünya terör örgütü olarak kabul ediyor. Yani hani senin inanıp inanmaman da söz konusu değil burada. Dünya bunu terör örgütü olarak görüyor kardeşim. El-Kaide'yi terör örgütü olarak görüyor mu? Görüyor. Ha El-Kaide için onlar terörist değildir, İslam'ın zaferi için çalışan mücahitlerdir demişsin. Ha Hamas için demişsin, Filistin'in özgürlüğü için çalışan. Yani dünyanın gözünü söylüyorum. Kendi şeyimizi söylemiyorum. Bizim için terör örgütü olabilir Türkiye için. Bana göre değil. Ben de inanmıyorum zaten. Yani o mal meydanda. Yani Hamas Kudüs'te var mı? Yani Kudüs'ün, Filistin'in devlet başkanıyla ya da Filistin'in gerçek yönetimiyle bir teması var mı? Hayır. Filistin'in içinde, İsrail'in içinde bir bölgede sade güçlü. Orayı da enterne etmişler zaten. Giriş çıkış da yok orada. Onun için terör örgütü. Şimdi Amerika buna hiçbir şey demedi aslında. Ve Erdoğan'ın Hamas'ı terör örgütü kabul etmemesine rağmen seçimlerden bir hafta 10 gün önce Amerika davetini yaptı. Peki nereden çıktı Hamas diyeceksiniz. Erdoğan söylüyor. Bakın 17 Nisan günü, bu ay 17 Nisan günü Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Katar'daydı. Ve Katar'da Hamas'ın siyasi kanadının başkanı Haniye ile bir görüşme yaptı. İşte düğüm noktası burada. Ve Hakan Fidan o görüşmede Haniye'nin Türkiye'ye geleceğini söyledi. İşte Beyaz Saray'ı hoplatan bu. Çünkü Haniye'nin Türkiye'ye gelmesi ve Erdoğan'la görüşecek olması, onu açıkladı çünkü orada. Türkiye'ye gelecek, Erdoğan'la görüşecek. Erdoğan'la görüşecek olması bir terör örgütünün lideriyle, Amerika gözüyle söylüyorum tabii, bir terör örgütü lideriyle Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın yan yana gelmesi ve fotoğraf çektirmeleri. İşte ip burada kopuyor. Beyaz Saray'da diyor ki kardeşim 15 gün önce dünyanın terör örgütü olarak kabul ettiği bir örgütün lideriyle fotoğraf çektiren adamla biz şimdi Beyaz Saray'da mı fotoğraf çektireceğiz? Sorun burada. Şimdi bu Ankara'ya bildirilmiş kardeşim. Buradaki rahatsızlık. Ve Gezi aslında bana göre iptal. Şu anda müthiş bir çaba harcıyorlar bunu geri aldırmak için.
Ve açıklama yapamıyorlar. Şimdi geliyorum işin bam teline. Bugün Hürriyet Gazetesi'nde sarayın kadrolu yazarı Abdülkadir Selvi, Erdoğan'ın ABD gezisi iptal edildi mi diye bir başlık. Ve anlatıyor. Yazının hemen şeyini söyleyeyim. Yani yazının mantığı, hayır böyle bir şey yok. Hazırlıklar yapılıyor. Beyaz Saray'da hazırlık yapıyor. Erdoğan da hazırlık yapıyor. Fakat yazıyı okuduğunuz zaman başka bir durum ortaya çıkıyor. Neden diyeceksiniz. Bakın. Şimdi diyor ki Erdoğan işte yapacağı yardım nedeniyle gezisinin iptal edildiğini. Bakın dikkat edin. Hiç Hamas falan yok. Oda TV'nin beni de şaşırtan Erdoğan'ın tavrı. Yani Erdoğan Amerika'ya kızdı ve gitmiyor. Haber o. Niye yaptılar bilemiyorum. <clears throat> Diyor ki Abdülkadir Selvi, haberle ilgili teyit ya da yalanla yoluna gidilmedi. Ben de haberin doğruluğunu ya da yanlışlığını araştırmak için özel bir çaba içine girmedim. İstedim ki her şey doğal seyrinde devam etsin. Ama başka bir gelişme yaşanmadı. Her şey anında yalanlanır ya da doğrulanırken bu konuda bir gelişme yaşanmaması da tuhafıma gitti. Bunun üzerine haberin doğruluk derecesini soruşturmaya karar verdim. Şu an için notumu düşüyorum. Çünkü dış politikada çok hızlı gelişmeler yaşanıyor. Şimdi bak daha yazının başında direkt ya böyle bir dedikodu var ama yalan, böyle bir şey yok. Ben sordum öğrendim değil mi? Gazeteci bunu yapar. Ama bak cümle şu. Şu an için notumu düşüyorum. Çünkü dış politikada çok hızlı gelişmeler yaşanıyor. Şimdi diyor aldığım bilgileri. İşte o olmuş bu olmuş falan filan. Kısaca özetlersem ABD'den gezinin iptal edildiğine ilişkin bir bilgi var. Ne de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ilgili birimlere geziyi iptal ettiğine ilişkin bir talimatı gelmiş. Şu anda çalışmalar gezi yapılacak diye yürütülüyor. Benim 24 saat içinde ulaştığım bilgi bu. Yarın bir başka gelişme olursa paylaşırım. Bak. Ama şunu net olarak söyleyebilirim. Türkiye'de de Amerika'da da hazırlıklar yapılıyor. Şimdi bakın bir gazeteci için zor bir yazı bu. Bu belli ki bir sorun var. Fakat denmiş ki Abdülkadir Selvi'ye, arkadaş bu gezi suya düşüyor. Fakat yalvarma yakarma turları devam ediyor. Biz Amerika'yı aldığı bu karardan vazgeçirmeye çalışıyoruz. Onun için hani dedikodu yayılıyor. Bizim bir açıklama yapmamız lazım. Sen bir şey yaz ama netleştirme. Yani her an her şey olabilir ama şu anda her şey normal gidiyor gibi yap. Bakın bunu niye bu kadar rahat anlatıyorum biliyor musunuz? Abdülkadir Selvi dün Erdoğan'la birlikte Gezi'deydi. Irak gezisinde ve o fotoğraf varsa belki onu da arkadaşlar koyar şimdi. O fotoğraf çektiriyorlar ya uçakta, beşlik simit gibi hepsi diziliyor böyle. Erdoğan'ın ortasında. Orada Erdoğan'ın hemen yanında oturuyor kardeşim. Bir gazeteci böyle önemli bir konuda ve bir kuşku varsa hemen yanında oturuyor ve madem gazetecilerin sorularını cevaplıyor. Başta Abdülkadir Selvi olmak üzere bir kişi bunu sormaz mı? Hayır, sormuyorlar. Kaynak da yok bak. Kime soruyorsun? Dışişleri Bakanı'na mı? Protokol Genel Müdürlüğü'ne mi? CİMER'e mi? Fahrettin Altun'a mı? Kime soruyorsun? O da yok. Sadece uzun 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 geliyor ve bak en sona şu. ABD ziyareti ertelenmeli mi? Gazeteci olarak bana düşen bu süreci izleyip ulaştığım doğru bilgileri kamuoyuna iletmek. İptal edilen ABD ziyareti mi Türkiye için daha yararlı olur? Yoksa Erdoğan'ın Beyaz Saray'da Biden'la görüşmesi mi daha yararlı olur? Biz bu konjonktürü zor yakalarız. Dilerim Erdoğan'ın ABD ziyareti ertelenmez. ABD ziyareti Cumhurbaşkanı Erdoğan Biden'la bir araya gelip Türkiye'nin gündemindeki konuları görüşür. Bunun bir tek anlamı var. Şu an itibariyle gezi iptal ama biz Amerika'yı ikna turlarına devam ediyoruz. Bu kadar lafı dolandırmaya gerek yok ki. Oda TV'de bir haber yayınlandı. Ben de gittim sordum. Dediler ki ya yok, nereden uydurmuşlar, öyle bir şey yok. Ne alakası var? Bak işte bütün şeyler hazırlandı. Gündem hazır. Erdoğan şöyle gidecek, şurada kalacak. Başka şunlarla görüşecek. Bakın ilk defa Biden'la görüşmeye gidiyor. Amerika ziyareti yapıyor. Diğer programla ilgili de bir sızma yok. Yani oraya gidecek. Biden'la sabahtan akşama oturacak hali yok işte. Biden'la bir randevu saati var. O da işte bir saat, 1,5 saat neyse bir süre ayrılır. Giriş, çıkış, orada ortak basın toplantısı varsa yapılır. Ondan sonra biter. Ha, yok ben gittim Biden'la görüştüm, döndüm diyorsa ona bir şey diyemem. Ama genellikle Amerika gezisine gidildiği zaman başkanla bile görüşülse oradaki bir takım başka örgütlerle de temas olur. Hiçbir şey olmasa o çok övündükleri, milyonlarca dolar döktükleri o Türkiye diye sahibi olduğu bina var ya, ha, o binada filan bir resepsiyon yapılır Türk iş adamlarıyla. Madem Mehmet Şimşek Amerikalı yatırımcılarla muhteşem görüşmeler yaptı. Onlara bir gidip bize Cumhurbaşkanı olarak güven verir filan değil mi? Bakın hiçbiri yok bunlar. Ha şimdi diyeceksiniz ki çok mu önemli Amerika ile görüşme? Ha şu açıdan önemli. Amerika Erdoğan'a büyük bir destek verdi seçimden önce, seçimi kazanması için. Çünkü bu iktidar Amerika'nın gücü olmadan ayakta pek duramaz. Ve o gücü arkasından hissedip seçimlere asıldı.
Bak Biden da beni kabul ediyor diye. Ama bu olmuyor. Bu şu demektir. Sadece Amerika'nın desteği değil. Türkiye'ye eğer bu gezi iptal edilirse Türkiye bedeli bunun çok ağır olacak. Başta Amerika olmak üzere o Dünya Bankası, IMF, Amerikalı yatırımcılar, Avrupa'daki yatırımcılar, İngiltere'deki finans merkezlerinin Türkiye'ye bakışı değişir. Erdoğan'ın son Hamas görüşmesi Türkiye için bana göre en büyük zarar olmuştur. Kendine de en büyük zarar oldu. Türkiye'ye de zarar oldu. Erdoğan görevi bırakırsa yarın öbür gün Hamas'la görüşmesinin ona hiçbir katkısı olmayacak. Belki vatandaşın bir bölümü ya da işte Arap ülkelerindeki bir takım fanatikler onu çok böyle bağırlarına basacaklar falan ama Türkiye'nin aleyhine olacaktır. Bu açıdan Amerika gezisini ben ilk andan beri önemsiyorum. Zaten söylüyordum ama geldiğimiz nokta bu. Sarayın kadrolu yazarının kıvrana kıvrana, ıkına sıkına, yani aslında ertelenmemeliye gelmesi lafın sonucu. Şöyle bir göğsünü gere gere ne alakası var kardeşim diyememesi bile bu olayın ne kadar sorunlu bir hale geldiğini gösteriyor diyorum. Tabii bu arada Alman Cumhurbaşkanı'yla ben tabii sizle konuşurken sabahın erken saatleri daha 10, Steinmeier'le görüşmemişti. Bakalım o görüşme ne olacak? Onu da bilmiyorum. Çıkan sonuçlara göre belki yarın biraz değiniriz ama Alman Cumhurbaşkanı'nın da Türkiye'ye gelmesi, programını da önce İstanbul'dan başlatıp İmamoğlu'yla görüşmesi, ondan sonra Gaziantep'e gidip teftişte bulunması falan hepsi bunların Türkiye'yi sıkıntıya sokacak konulardır. Bunlar bazı ayrıntılar çıktıkça bunları zaten hep beraber paylaşacağız diyorum. Bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hepinize iyilikler diliyorum. Hoşça kalın.